İMAMOĞLU ile ilgili bir haber var. İMAMOĞLU İstanbul Büyükşehir Belediye'yi AK Partililerin yönettiği dönemde yapılanları açıkladı. Birilerinin cebine imarla seksen beş milyar dolar aktardılar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İMAMOĞLU, önceki yönetimin seksen beş milyar dolar yani iki nokta dokuz trilyon lira rantı hangi yönetim, e, yöntemle yarattığını anlattı. Önceki e, yönetimin kentsel dönüşümü on beş yılda lüks konut üretmeye dönüştürdüğünü belirten İMAMOĞLU, bu yolla büyük imar rantı oluşturulduğunu söyledi. Sorunlu ilçelerde durumun değişmediğini açıkladı. İMAMOĞLU şöyle konuştu. Kamu alanlarındaki arazi konut üreterek ya da birilerinin arazisine ekstra imar vererek birilerinin cebine seksen beş milyar doları aktardılar. O parayla şehrin bütün kötü yapı stokunu dönüştürdük.
Şimdi e, Ekrem İMAMOĞLU, Ekrem İMAMOĞLU bugün böyle söylüyor.
Dönüştürürdük demişler. Evet.
E, dün manşette de İstanbul'da e, Boğaz'a nazır ormanlık alanın içerisinde bir Rus'un, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Kaçak villa yaptığını, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde buna göz yumduğuyla ilgili haberler vardı. Bir de benim anlamadığım mesele şu. Niye özellikle C H P'li belediyeler hep hükümete, devlete kötü yaklaşımlar içeren mesajlar veriyor? Bunu anlamış değilim.
Evet.
Bir kere belediye başkanı demek o bölgenin, o ilin problemlerini ve sorunlarını çözmesi gereken adam demek.
Problem mi yaratıyorlar yani şu an?
Problem yaratıyorlar.
Evet.
Yani senin için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni daha iyi bir hale getirmek, İstanbul'un problemlerini çözmek, yeni çıkacak problemlere, tamam mı, zemin hazırlayacak olumsuz şeyleri ortadan kaldırmak için mücadele edeceğine, sen devletle, Cumhurbaşkanıyla, devleti yönetenlerle uğraşıyorsun.
Evet. Evet.
Kardeşim sen belediye başkanısın. Belediye başkanı olduğu zaman rozetini çıkartırsın, atarsın bir kenara. Bunların ne hedefi var?
Evet.
Ne yapmak istiyorlar? Nerelere varmak istiyorlar? Anlamış değilim.
Evet.
Anlamış değilim ki ben anlıyorum da toplum anlıyor mu? Toplum adına söylüyorum.
Evet.
E kimse anlamıyor. Ya kardeşim git belediye başkanı olarak işini yap. Senin görevin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştirmek değil. Sen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın altında bir memursun lan.
Sen İçişleri Bakanlığı'na bağlı değil misin? İçişleri Bakanı Cumhurbaşkanı'na bağlı değil mi? Ya kardeşim git işini yapsana. İstanbul'un bir sürü sorunu var. Git onları çözsene. Çözmüyor. Diyor ki efendim şurada rant oldu seksen beş milyar T L rant sağladılar falan.
Evet.
Kardeşim siz geçtiğimiz seçimlerde Türkiye'de bir sürü insana söylüyorum.
Evet.
Belediye başkanlıklarını almak için kendinizi yırttınız. Trilyonlarca para dağıttınız. İnsanlar belediye başkanı olmak için partilere, parti içindeki bir sürü insana para çantayla para götürdüğüyle ilgili iddialar çıktı. İYİ Parti'de falan çıkmadı mı?
Evet.
Yani belediye başkanı olmak için bu kadar kendini niye yırtıyor insanlar? Niye? E bunun örneğini gördüm ben. İzmir Büyükşehir Belediyesi, tamam mı?
Evet.
Ve İzmir'deki sekiz tane belediyeyi ajans kurmuşlar. sekiz on tane. Bir çete.
Ajans.
Evet. Bir sürü firma kurmuş garibanın. Sokaktaki işi gücü olmayan adamın adına şirket kurmuşlar. Başında bir tane adam var. İzmir Büyükşehir Belediyesi dahil ve şirketleri dahil, İzbel dahil, Karşıyaka Belediyesi dahil, Karabağlar dahil, he, bütün belediyeleri hiç iş yapmadan iş yapmış gibi faturalarla hortumladılar.
Evet.
Belediyenin içindeki müdürlerle paylaştılar. Anlattım bunu. Herkesin hakkını yiyorlar. Bütün belediyeleri kastetmiyorum. Bütün belediye başkanlarını kastetmiyorum.
Evet.
Yarın taşlamayın beni. Dürüst ve namuslu çalışan bir sürü insan var. Ama unutmayın ki belediyelerin içinde bir sürü namussuz alçak var. Yakın ve yandaşlarına peşkeş çekenler var. Film fırıldak yapanlar var. Bunu kabul edin. Ya Türkiye'de bin tane belediye var. Hepsi de sudan çıkmış ak kaşık değil. Melek değil. Gökten zembilenmiş değil. Senin benim hakkımı birilerine peşkeş çeken bir sürü adam var. E yayınlıyorum. Ama dün yine devleti dolandıran e, bir grupla ilgili elime dosya geldi.
Evet.
Yayınlayacağım on beş Eylül'de ortalığı allak bullak edeceğim.
Evet.
Anlatabildim mi?
Anlıyorum Kerim Bey.
Ben mücadele ediyorum mesela bunlarla ilgili. Ya bir tane sözcüde bu ülkeyi soyan, bu ülkeye zarar veren bir adamı manşeti çektiklerini görmedim. Hep devlet eleştiriyorlar, hep yapılanlar eleştiriyorlar. Onlardan bir tanesini göreceğiz. E, devlet vatandaşa gıda yardım yapmış, onu eleştiriyor. Bu, diyor ki bir milyon yedi yüz kişiye diyor devlet yardım etmiş, bu kadar fakir var diyor.
Evet.
Ya sosyal adalet dediğin şey böyle bir şey zaten. Fakirini, fukaranı, garip kurabanı koruyacaksın. Lan Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah ayet var ya. Cenab-ı Allah diyor ki fakiri, fukarayı, garip kurabayı, akrabayı koru. Sonra da seni yaradan Rabbine iman et diyor.
Evet.
Ayetten bu.
Yalnız aradaki fark burada demiş.
Oku bakayım.
Bir fark var. Ee, arada bir farkı bulmuş.
Ne bulmuş? Ekrem İmamoğlu neyi bulmuş mesela?
Hemen okuyalım Ekrem İmamoğlu. İnsanların evini mi yapacaksınız yoksa çok sevdiğiniz birkaç kişinin cebinin iyileşmesini mi düşüneceksiniz? Aradaki fark burada.
Ya şimdi bak, bak, bak ben biraz daha konuşursam, ben biliyorsun değişik bir gazeteciyim. Eğer ben biraz daha konuşursam Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü'nde yaptıklarını ortaya dökersem ya da Beylikdüzü'ndeki insanlar biliyor Ekrem İmamoğlu'nun orada neler yaptığını. Şimdi beni konuşturma bak. Allah'ını seversen. Bak beni konuşturma.
Peki, evet.
Bak beni mahkemelik edersin.
Peki Kerim Bey, yani e, herkesin yaptığı usulsüz mü diyelim altını çizerek?
Ekrem İmamoğlu'yla.
Heh, usulsüz, hayır hayır, herkesin yaptığı usulsüz bir şeyler var.
Herkesin yaptığı hususu demiyorum ya.
Hani diyorsunuz ya, ne yaptığını biliyorum, onu yaptığını biliyorum, dosya. Peki bunları ortaya çıkardığınızda beklediğiniz sonuca ulaşabiliyor musunuz?
Evet. Hayır.
Ulaşamıyorsunuz.
Ulaşamıyorsun. Gidiyorsun mahkemeye, sana dava açıyor.
Peki şunu demiyor musunuz?
Adamın bir sürü avukatı var. Parası var.
Heh.
Kimse sormuyor Ekrem İmamoğlu'na. Ya sen böyle milyarlık evleri nereden aldın? Nasıl kazandın kardeşim demiyor. Benden genç. Ben kırk altı yıllık gazetecilik yapıyorum. Oturduğum, oturacak evim yok. Nasıl iş bu? Nasıl kazandın bu parayı oğlum?
Ya ben e, hak, haklısınız.
Kimse sormuyor.
Şimdi evet şöyle.
Hadi Ekrem İmamoğlu'na sorsun herkes.
Evet.
Nereden aldı bu kadar serveti ya? Niye sormuyoruz kardeşim?
Evet.
Niye?
Şimdi siz kırk beş yıllık gazetecisiniz ve birçok olayın peşindesiniz.
Evet.
Bunları ortaya çıkartıyorsunuz ama belgeleriyle ama bir şekilde sunuyorsunuz.
Evet.
Doğru mu?
E, yayınlıyorum.
Anladığım bu mu efendim? Yayınlıyorsunuz ama şunu, şunu, şunu soruyor musunuz?
Yayınlamadan önce de bak, yayınlamadan önce de mesaj gönderiyorlar.
Evet.
Hadi ara adam koyuyorlar.
Öyle mi?
E, tabii. Diyorlar ki kusura bakma. Abi yayınlarsan sonra kötü olur diyorlar. Tehdit ediyorlar.
Ama siz yayınlıyorsunuz.
Ama ben kesinlikle yayınlıyorum. Hani sonu falan kötü olmadı.
Evet.
Yüzlerce tehdit alıyorum. En son Kanal altıda yaptığım bir programda adam canlı yayına bağlandı ya. Kanal altıda haber dosyası adlı bir program yapıyorum. Bir yolsuzluğu yayınlıyorum. Bir daireyi sekiz kişiye, on kişiye, on beş kişiye satmışlar. Bir daireyi üç bin kişiye satmışlar.
Dolandırıcılık serüveni diyelim.
Dolandırıcılık. Adam en son canlı yayına bağlandı.
Evet.
Dedi ki benim adım Apo. Kerim Akbaş. on yedi Haziran'da öleceksin dedi. Ben dedi P K K'nın bilmem ne sorumlusuyum dedi.
on yedi Haziran.
Hani on yedi Haziran geçti. Yıl iki bin, iki bin beş. Yıl kaç? iki bin yirmi dört.
Yıldır yıldır öldür. Ay Allah korusun da Kerim Bey.
yirmi yıl geçmiş. yirmi yıldır beni vuracaklar.
Evet.
Yıldım olur bana öldürecekler. Susturacaklar. Ben hala yayınlıyorum. Bak şimdi yeni bir dosya yayınlayacağım. Göreceksin.
Peki bu kadar emek, bu kadar zaman bir sonuç istiyorsunuz. E, tatmin olamadığınızı görüyorum çünkü bir şey yapılamıyor.
Neye tatmin olamam? Sevişmiyorum ki kızım.
Kendince, kendince.
Ne tatmin olacağım ben? Ben Allah için, vatan için, bayrak için gerçekleri ekrana taşıyorum.
Hayır. Şimdi taşıyorsunuz da ne oluyor? Şimdi ben sonuca bakarım.
Bak ben bir bu ülkenin evladı olarak görevimi yaptım mı?
Bakın. O insanlara ne yapılabiliyor?
Ben gö- görevimi yaptım mı?
Hani onu soruyorum. Tamam bakın siz görevinizi yaptınız.
Yaptım. Benim sorumluluğum kalktı üzerinden. Allah katında ben görevimi yaptım mı? Yarın bana Cenab-ı Allah sorduğunda bak önüne belge geçti. Vatanı milleti dolandıran it kopuğu deşifre etmedin diye soracak mı Allah bana? Sorar değil mi? Niye deşifre etmedin diye.
Valla ben e, şöyle, evet.
Ben görevimi yaptım. Devlet yapacak. Bu ülkenin savcısı, dürüst namuslu savcısı var, hakimi var. Emniyet teşkilatı var. Onlar görevini yapacak. Ne yapacağım? Bir de ben e, cebime e, şey takayım, e, belime silah takayım, kelepçe takayım, adamı kelepçeleyeyim. Adliyeye mi götüreyim? Benim işim değil ki. Ben polis değilim ki.
Siz üstünüze düşen görevi yapıyorsunuz. Benim sorum şu, bakın benim sorum şu.
Ben yapıyorum.
Bu kadar emek ve zaman veriyorsunuz.
Evet.
Ben rahatım diyorsunuz vicdanen.
Evet.
Ben işimi yaptım, görevimi yaptım. Ama bu insanlar, çıkardığınız insanlar nerede? Soru bir. İkincisi, hep bir manipüle.
Ya ablacığım sen kanunu, sistemi biliyor musun?
Bakın çıkartıyorsunuz işte o kanun sistem kısmını çok detay e, girmiyorum.
Adamı yakalıyorum, adamı yakalıyorum bak.
Heh.
Adamı yakalıyorum, görevi kötüye kullanıyor. Şikayet ediyorum, yayınlıyorum.
Tamam.
Adam hakkında şey, soruşturma izni vermiyorlar.
Evet. Şimdi burada bir nokta koyalım. Şimdi bu noktada sizin e, duygularınız ne oluyor?
Evet.
Ben onu soruyorum.
Ben üzülüyorum ama mücadeleye devam ediyorum.
Ya bu da bir başarı bence.
Ben sürekli saldırıyorum.
Yani hakikaten
Ben savunmada değilim bak. Ben savunmadaki bir gazeteci değilim.
evet.
Uğur Dündar gibi orada oturup da işkembe kübradan oraya iki satır yazı yaptı. Ha, bu buradaki garibanların üzerine bilmiyor. Maliye falan yazmam. Ben savunmada kalmam. Masada oturup haber yapmam. Ben sürekli saldırı halindeyim.
Evet.
Haber nerede, ben oradayım. altmış yaşındayım, haberin içine gidiyorum.
Ya ben ceza almalarını isterdim mesela.
Bak ne tehditler alıyorum ya.
Yani çünkü bu kadar olayları çıkarıyorsunuz, çıkarıyorsunuz, sunuyorsunuz, ekibinizle koşturuyorsunuz ama bakıyorsunuz da o insanlar yine elini kolunu sallayarak devam ediyor.
Hala ya. Evet. Kız devlet, bak devletin içinde makam mevkisi var adam. Belediye başkanı bir yerde belki e, belediye başkanı adam.
Yani
Be, başka bir kurumda müdür bilmem ne. Makamı mevkisi var. Adamı yakalanıyor. Yakalıyorum yolsuzluktan. Devreye başka iti kopu çakalı geliyor.
işte,
Diyor ki bunu kapat yoksa diyor ölürsün diyor. Seni tehdit ediyor. Sen neden bahsediyorsun?
işte.
Herkesin bir yerleriyle bağlantıları var.
Ama yine yılmadan evet.
Herkes birileriyle bir şey paylaşıyor. Paylaşmasa yalnız yiyen yalnız ölür. Paylaşıyorlar ki beni tehdit edenler, yakaladığım, bu ülkeye ihanet eden herifleri belediye başkanını yakalıyorum. Belediye başkanı beni tehdit edemiyor.
Evet.
Açıp da sen ne yapıyorsun lan diyemiyor. Ama etrafındaki iti, kopuğu, çakalı beni arattırıyor.
Yayınla da gör diyor. Ben de yayınlamazsam şerefsizim diyorum. Çakıyorum, yayınlıyorum. Hani gelen yok, giden yok. Sebep? Herkes kolpaçino bomba. Peki devlet ve e, şey yasalar gönderiyorsun. Adliyeye gidiyorsun. Adam beraat ediyor.
Beraat ediyor. İşte o noktada biraz sıkıntılar olabiliyor.
Ya da adam hakkında soruşturma izni vermiyorlar. Ya garibanların mallarının üzerine çöken belediyede birini yakaladım. Hırsız adam.
Evet.
Beni mahkemeye verdi. Şerefsizim, neredeyse ben ceza alacaktım ya.
İşte.
Hırsız dört tane avukatıyla geldi. Benim avukatım yok yanımda.
Evet.
O zaman bundan yirmi yıl önceden bahsediyorum.
Çok yıl önce.
Mamak Belediyesi'ni babalarının çiftliği gibi kullanıyorlardı. Emlak, Emlak İstimlak Müdürlüğü'nde bir adam vardı, Ramazan diye, herkes bilir.
Evet.
Türkiye'ye e, ulusal kanaldan yayın yaptım.
Evet.
Tamam mı? Adamı işten atmadılar, soruşturma açmadı. Adamın şu anda var ya, Türközü'nde beş altı katlı binaları var. Kaç tane?
Evet.
Garibanın,
Evet.
vatandaşın tapu tahsisli arazilerine Mekke'deyken el koyuyordu. Adamlar bir geliyor, evi yok. Bir bakmışlar başkasının üstüne geçmiş. Ne filmler ortaya çıkardım, ne? Sonuç ne oldu?
İşte o noktada işte onu diyorum yani ama yine de pes etmek yok.
Hepsi geziyor krallar gibi. Tamam.
Yola devam.
Ben pes etmem kızım. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Ne olursa olsun. Yani
Burada hak yolunda, adaletli yolda koşmaya devam edeceğim.
evet.
Ha bu uğurda hak yolunda, adaletli yolda giderken kör bir kurşun gelir beni vurursa ben de o ölümü şerbetten içerim.
Allah korusun. Allah korusun Kerim Bey.
Ben inançlı bir adamım.